Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı olarak Gemlik'in ulaşım ağını güçlendirecek her projenin öneminin farkındayız. İşte bu nedenle Gemlik Armutlu yolu üzerindeki Gemlik Yenimahalle yol ayrımında bin yetmiş beş metre uzunluğundaki Yenimahalle Farklı Seviyeli Kavşağı'nı inşa ettik. Projenin toplam uzunluğu dokuz yüz elli metrelik bağlantı yollarıyla birlikte iki kilometreyi aşmakta. Dünyayı Türkiye'ye bağladık. Ülkemizi bölünmüş yollar, otoyollar, mega projeler ve akıllı ulaşım sistemleriyle çağın ilerisine taşıdık. Gemlik Yenimahalle Farklı Seviyeli Kavşağımızın Gemlik'e, Bursa'ya, Türkiye'ye hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Ya Allah, Bismillah.